Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle. Evet, bugün Dream League oynuyoruz. İndirmesi zor oldu bana biraz. Ana ben maçta mı? <laughs> Maçta bırakmışım.
Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Suarez sakat. Bu arkadaşlar ben bunu oynayayım, siz yeni maç kadromu görün bir. Kadromu görün bir. Sonra kapatacağım bu maçı oynayayım. İleri indirdiğim için param çok. Suarez sakatlandığı için parayla eleştirebiliyordum da şimdi yapamayacağız maalesef. O yüzden biz Cavani'yi sokalım. Tamam. Ben bu maçı oynayayım size sonra geliriz biz. Evet arkadaşlar maç bitti ama kötü bir şey de var. üç sıfır yenmeme rağmen doksanlar Modric'e bir kaydı. Kırmızıyı da gördüm. Evet sadece bir iki maç yapabileceğiz galiba. Bu altın oyuncu gelmiş. Federico Fernandez mi? Federico Fernandez. Ben bunu tanımıyorum. Tanımadıklarımı almıyorum arkadaşlar. Orada durur zaten. Aratırım eğer gerçek bir oyuncuysa. Neyse hemen oynayalım. Eleme maçları. Fenerbahçe Tondela. Kaç maç kalmış ya bitmesine bunun? Ben bayağı bir oynadım. Ee, he doğru, sakat var. Modric kırmızı, Suarez sakat, takım dökülüyor. Şimdi Bale sakat olduğu için Valverde oynuyor. Bale oynardı normalde. Daha, daha çok şey. Osayi Samuel'i mi koysam buraya? Hadi oyun oynatacağım Fenerli olduğum için. Evet, biz bir de forvet Cava. Mbappe'yi niye oynatmıyorum oğlum ben? O maçlığına Cavani'yi aldım ben şimdi. Evet başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Arkadaşlar ben formayı yapmak istiyorum da forma rengi ne yapmayı unutmuşum. Formayı yapabildim sadece. Forma rengi yapılıyor mu bilmiyorum. Orada, orada altta forma rengini düzenle vardı sanki. Numara rengi de olabilir ama arkada yaptı. Of! Nasıl koştu lan Mbappe, Mbappe diyorum. Osayi, Osayi'ye ver. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Nasıl dışarıda Osayi Samuel. Osayi kaçırdı.
Arkadaşlar bu arada Osayi Samuel'i ben oluşturdum. Oluşturma şeyi varmış profesyonel. Üst güzel değil, profesyonel seksen ikilik. Oradan oluşturdum ben de. Ronaldo. Ronaldo. Girdi ceza sahasına. Çekti topu. <laughs> Mükemmel vurdu Ronaldo. Kalenin dibinden dışarıya Ronaldo. Ronaldo vasıl alamadı. Osayi Samuel gitti oraya, alamadı. Şimdi Valverde gitti galiba, yine alamadı. Mbappe'nin ayağına ilk topu geldi. Şimdi Ronaldo döndü. Baktı Osayi'ye. Osayi Messi'ye. Messi kaldırdı topu Neymar'a doğru. Olmadı. Neymar verdi Mbappe. Mbappe! Kili kili Mbappe. Hızlı olmam lazım. Bir veya iki maç yapacağız ya. Birinci bir bile bitirmeme şansımız var. O yüzden gol sevinclerini izlemeyeceğiz. Mecbur. Daha iyi bir zamanda yaparsam. Aslında zaman iyi de yani. Ben izlemeyi sevmiyorum. Daha çok maç yaparız izlemeyi. Osayi Samuel direkten döndü. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Valverde çizgide tuttu. Orayı açmayacak. Oha! Oha ne kadar sert vurdu lan, topu göremedim ben. Nerettin ya, pembe formayı giymişsin ya. Bu nasıl şuttu oğlum, topu göremedik. Ronaldo'nun önünden geçti. Ben de diyorum Ronaldo vurdu herhalde. Top görünmedi ya. Osayi Samuel ne yaptın abi? Adam vurdu kırdı direğe. Adam niye seksen ikilik oğlum? Bunun şutu düşük. Bence. Şutu kaç bilmiyorum ama. Evet. Ay, o direkten sıyırdı. Ben Osayi'ye bir gol attırmak istiyorum birkaç tane. Alexandro ondan arkada oynuyor. Şu an onu orta saha oynatıyor. Kanat da oynuyor. Bek de oynuyor. Her yerde oynatıyor. Sağ bek, sol, sol bek değil mi Osayi? Arkadaşlar sağ bek de olabilir. Ben sol kanat oluşturdum onu. Sağ bek yapmıyordu. Sol bek, sağ kanat, orta saha bu mevkilerde oynuyor. Ama atak oynayamayacak. Ben niye bunu size izletiyorum? Evet arkadaşlar neredeyse bitti ve bitti. Evet ikinci yarıya devam ediyoruz. Say Samuel, Mbappe, Valverde, Kakares, Neymar. Neymar'a geldiyse çalıma başlıyorum ben.
Hoppa Neymar. Oh. Uuu, yine yaklaştı Neymar. Yine yine niye dedim ya ben. Neymar şut çekmedi ki hiç. Ve çekse yani çok önce çekmiş olur. Ronaldo yerde hiçbir şey yok dedi hakem. Alexandro orada bastı aldı. Alex verdi basın Ronaldo'ya. Uzun bir pas Neymar. Neymar aradan Mbappe'ye. Mbappe geri Neymar. Neymar Pique. Pique geniş alan kurmaya çalışıyor. Fenerbahçe'ye kaptırdı. Osayi Samuel bıraktı Valverde'ye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah Allah. Çok korktum. Ben bir durdurmuştum. Çok korktum be. Pique. Oha. Bunun defans olduğundan emin miyiz? Au. Sen defans değilsin Pique. Sen küçükken forvet mi oynuyordun? Ne oynuyordun? Allah, Kakares koş. Kakares düşme Sandro. Senin yüzünden mevkisinden çıktı adam. Lan. Oo, son anda Meret. Messi çalınca var ya normal da. Pique orada neler yaptı ya. Geliyorum. Açtım denizleri geliyorum. Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi. Bu adam neyin nesi? E, futbol videomda demiştim bunu Messi olduğum için. Kafayı vurdu Mbappe, Valverde'ye uzanmadı top. Neymar oraya geldi. Ronaldo al alamadı ve maç bitti. Bir maç daha yapabilirmişiz. Ne oldu lan? Aa, ligden çıktı. Aldandık lan kupayı. Ana, kupa maçı mıydı bu? Zor yoldan yükseliş mi? Ben herkesi takır takır yeniyordum. Bunun neresi zor yol? Dur dur. Küresel mücadele kupasını kazanmıştım. Ben onda el elenmiştim ya. Lig yükseldim. Aha. Ligden yükselttim. Rakibim Wolverhampton. Ligden yükselttim. dokuzuncu muyum şu ben şimdi? Klasman kaç? Ha, gösteri maçındayız ya. Ben bunu da bilerek yenileceğim o zaman. Nasıl biliyor musun? Tamam. Wolverhampton içimden geçsin bana. Al. Üf. Şunları Hı. Biz şimdi yükseldik. Paul Bernard P Bernardoni'yi de tanımıyorum ben. Ee, Bernardo var da. Böyle bir kaleci falan var mı? Ben bunların adlarını unutmasın ya. Acaba alayım abi. Gerçek değilse satarım da Mert, Mert bundan iki reyting daha yüksek alma. Ne gereği var? Hadi al, ne olacak? Transfer, büyük transfer anca böyle oluyor arkadaşlar, yüksek. Ben düşük alsam böyle bir ekran gelmeyecek. Direkt aldım diyecek, kadroya götürecek. Oynayamaz ki zaten, neyse. Dur. Abi ya. Bu adam da sakatlanmasın be. Sakatlamayın şu adamı da ya. Kim oynayacak bunları? Griezmann. Tamam tamam, Modric orta sahada oynasın. İyileşmiş koçum benim. Ondan sonra başka kim var? Ross, Moss. En başta verdiği oyuncular düşükler. Şavaric. Evet, kadroda sakat yerine giren biri yok şu an, kadrom tam. Yok, Griezmann var. Ronaldo gitti. Diğer forvet gitti. Yani diğer forvet kimdi? Mbappe değildi. Kimdi lan? Ronaldo ile kim oynuyordu? Suarez oynuyordu. Suarez iyileşmiş, Ronaldo gitti. İyileştirelim hemen. Evet. Evet oldu. Şimdi bir maç daha yaparsak yapalım. Üçüncü küme mi? Ben beşinci kümeden mi başladım? On üçüncü küme nasıl? Evet. Bu maçı yapamazsak arkadaşlar yarıda başlatırım. O maçı ben videoda, videosuz oynarım. Sonucunu paylaşırım ya da başka zaman bir video çekerek oynarım. Bu maçı ya da tamamlarız. Penaltı. <laughs> Aha, verdi gerçekten. Aa, dur, çizgide mi yapıyor? Faali. Ya nerede yaptı göremedim ki, neyse. Ben vurayım atayım. Valverde. Dakika beş. Valverde. Vali Valverde. Valverde. Ronaldo. Sakatlıktan döndü geliyor. Dünyanın oyuncusu. Ronaldo gol. Bir dakika. Ne oldu lan orada? Onu izlemem lazım. Onu izlemem lazım. Gol oldu lan. Lan gol oldu.
Ana. Allah Allah be. Oo. <laughs> Gol sandım ya. Orada da kaçırmayak be ya. Keşke kaçırmasaydık. Ronaldo. Ronaldo çekti. Ronaldo. Taç atışı bizde. Alexandro kullanıyor bu kanattaki taçları ya. Pique. Pique. Pik. Ben bunun defans olduğuna emin değilim. Adam hata geliyor ya. Baş kim olduğunu söyleyeyim. Meret gel. Meret'e vurdursam mı lan? Meret. Meret'ten güzel bir orta kafa. Tam kafasını açtı. Nasıl kaleci lan bu? Tam kafasını açtı Ronaldo gerçi oğlum zıplasa da zıplamasa da atar yani. Meret açsın açmasın. Adam iki metre zıplıyor, seksen sekiz santim. Kendi boyuna göre boyunu da sayarsan iki metre boyu. Suarez kaleci eliyle uzandı. Korner mi? Ben çıkardım lan Meret. Gel oğlum, sen normal futbolcularından daha iyi orta açabiliyorum bazen. Yine öyle olacak mı acaba? Meret Suarez'in kafaya. Suarez Ronaldo. Gerçekten bayağı iyi orta açıyor Meret. Yetişir mi Modric? Yetişti. Ver lan Meret'le gol atacağım. Geliyorum. Evet. Meret. Meret hala geliyor. Meret hala. Meret kaybetti. Meret baskıda. Meret'e ver şu topu. Meret'le gol atmayı denedik de olmadı. Neyse abi, Meret gitsin. Onu biraz öne geçip deneyelim. Daha bir sıfır. Yani iki sıfır olacak diyecektim de diyemedik. Maalesef. Olmadı. Olmadı. Messi. Suarez. Ronaldo'ya mükemmel ara pas gelmedi. Suarez geri aldı. Ronaldo. Offside. Offside be. Yapma be hakem. Yapma.
<clears throat> İlk yarı bitti. Hızlı hızlı hızlı. Evet, başla hemen. Hop. Hop. Tik tak. Tik tak. Galatasaray. <laughs> Dedi sonra da ağladı. Adını unuttum adamın, bilmiyordum da. Oo, Fenerbahçe iki sıfır yakaladı. Valverde ile. üç mü iki mi iki? Nasıl üç aslında? Penaltıdan attım Neymar'la beşinci dakikada sadece. Valverde aldı. Geniş alan bulmaya çalışıyorlar. Geliyorlar Modric. Arkadaşlar galiba burada bitireceğim. Maalesef. Dur şu atak bitsin bitireceğim. Gol olursa olur, olmazsa olmaz. Olmadı. Atak bitti. Evet. Bay bay, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sonrasında daha sonra oynarız.